Yalancı eltiniz söylediği yalanlar anlaşılmaz sanıyorsa bu tarif tam size göre. Yalan söyleyen eltimin yalanını bu tarifle çıkardığım için yalancı elti tarifi diyorum. Siz bir yandan videoyu izlerken ben de bakın nasıl eltimin yalanını ortaya çıkarıyorum, anlatmaya başlayayım. Bu arada tarifi sesle yetiştiremeyeceğim için bu sefer ya videonun üzerine eklerim ya da yorumlarda sorarsanız eğer cevap veririm. Dün akşam eltim beni çaya çağırdı, gittim. Çaylar içildi, kurabiyeler, pastalar yendi. Neyse dönerken dedim ki bir markete uğrayayım. Aman tanrım, bir de ne göreyim. Eltim ikramlık olarak bize yaptım dediği ve öve öve bitiremediği o kurabiyesini rafta gördüm. Tabii ki buna hiç ama hiç şaşırmamıştım. Neyse şu çat çat çatlatan mükemmel bir tarif olan elti çatlatan kurabiyemi yaptım ve eltimi çağırdım. Kız dedim, senin kurabiyeyi geçen gün rafta gördüm. Bu kurabiyeye iyi bak.